Oğlum biz yanlış
Çok çok kalabalık.
Yine aklımda bugün sen varsın, yine derdinle hayalim hasta.
Yardım et, yardım et. Sağda.
Bürüsün kalbimi derdin sarsın, bir ümit var bu tükenmez yasta.
Sağda.
Tamam tamam.
Bir yaram var ona merhem vurman, bir hayaldir ki gönülden taşıyor. Ayırırken bizi yollar ve zaman, sana kalbim daha çok yaklaşıyor.
Helal.
Nerede bilmem o geçen günlerimiz, artık onlar yeniden gelmeyecek. Nerede kırlar, uzayan yol ve deniz, o öten kuş, o güzel pembe çiçek. Göklerin ziyneti mesut kuşlar, ötüşürlerdi yarken yağmur. Şimdi onlar da melul olmuşlar, çünkü artık ne ışık var ne de nur.
Bıçak atacağım. Geldim geldim geldim. Gel yardım et. Çekil önümden. Yardım et, yardım et. Gel şunları. Gel. Gel.
Orta kapı var hala. Hala orta.
Delik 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 çıktı.
Helal. Helal. Karanlık tutmadı bomba.
Dinledik rüzgarı
B1.
Helal.
sessiz sessiz, okuyorken bize bir gamlı kitap.
Kapatsana, ben kapatamam.
Dur dur dur.
Suya çizmişti gümüşten bir iz,
Gelsenize. Ya
Adam.
yükselirken gece dağdan mehtap.
Delik çıktı oğlum, bu ne biçim girdi lan?
nerede info?
Şimdi
Helal
Helal.
hülyaya gömülmüş ölüyüm, ne
Ben varken ama ben
Delik var, delik var, delik var.
gelen var ne giden var ne soran.
Helal.
Izdırap yaylasıyım, gam çölüyüm, esiyor sadece
Bir canı Balkon balkon balkon.
gel.
gönlümde boran.
Neyse, alayım.
Majör sıkıyor.
Önde.
Nerede bilmem o geçen günlerimiz, artık onlar yeniden gelmeyecek.
Kendi rampada canı az, canı az, canı az.
Nerede kırlar, Uzayan yol ve deniz, öten kuş o güzel pembe çiçek.
Nerede nerede? Ya kaç.
Bir hayal alemi ardında uzak, sisli iklimlere sürdüm gittim.
Aşağı.
Aldım. Yeşil
Varlığım burada sönüp kaybolacak.
Yeşil.
Hadi.
Belki ben şimdiden öldüm bittim.
Orta kapı öldü. Orta kapı öldü.
Bir hayal.